Çıkan harfle ilgili aklımıza ilk gelen şeyi söylüyoruz, tamam mı?
Anlaştık.
Ben başlıyorum. Anne.
Jandarma.
Yozgat tam şey değil miydi?
Ne abi? <laughs> Plaka mı telaffuz et Trabzon?
<laughs> Aşkım.
<laughs> Manisa dersen olur.
Manisa dememek için kendimi zor tutuyorum. Tamam, değiştiriyorum.
Magnezyum.
Meyve. Sana da zor şey.
X-Men. I. Hadi söyle.
Iğdır. Hep şehir isimleri geldi aklıma.
Ne şehri ya? Iğdır olmaz. Hadi bir daha baştan başla, şehir isimleri olmasın. Ya da bundan sonrasında hiç şehir ismi kullanma.
Hayır hayır, tamam. Tamam. I sen söyle.
I. I da çok zor be.
Tamam, değiştiriyorum. Al sana daha kolayı.
Niye Quebec? Gitmek istiyorduk Kanada'da.
Kanada.
Al sana bir I daha.
Al sana bir I daha. Ya Iğdır, Isparta. I değiştir.
Çok zoru seversin sen. Zor.
Zor.
Jeopolitik konum güzel bir yere gitmiş.
<laughs> Vay be.
<laughs> Nadiren aklıma güzel şey geliyor. <laughs> Tam formumdayım efendim. <laughs>
Bülent! Bülent'in Beysi.